Şimdi bizler Kur'an'a ve sünnete baktığımız zaman Allahu Azze ve Celle'nin insanoğlunu yaratmasıyla alakalı, bunun gayesiyle alakalı birçok ayeti kerime veyahut birçok hadis sünnet-i seniyyede geliyor. Ancak bazıları bize imtihanın tafsilatını veyahut teferruatını bildiriyor. Öncelikli olarak Allahu Azze ve Celle ayeti kerimede diyor ki: "Ehasiben nasu en yutrakû en yekûlû âmennâ ve hum lâ yuftenûn." İnsanlar iman ettim dedikten sonra fitneye uğratılmadan salıverileceklerini mi zannettiler diyor. Burada fitne kelimesinin kullanılması İbn Kesir rahimahullah'ın özellikle bu kelimenin üzerinde durarak buradaki fitneden kastedilen şey, nasıl ki ateş demirin pasını söker hası kalırsa, fitne de her ne kadar ilk etapta kötü görünse de içerisinde nifak olanları temizler, geriye işin hası kalır diyor. Onun için Allahu Azze ve Celle Ankebut suresinin 2. ayeti kerimesinde insanoğlunu imtihan edeceğini, iman ettim diyen insanları imtihan edeceğini, 3. ayeti kerimede ise neden imtihan edeceğini daha açık bir şekilde ifade ediyor. Rabbimiz buyuruyor ki, iman ettim diyenleri imtihan edeceğiz ki imanında sadık olanlar ile yalancı olanlar birbirinden ayrılsın, yani bilinsin. Bizler hayatımızın her anında, gün içerisinde küçük veya büyük muhakkak bazı imtihanlarla ve tercihlerle karşı karşıyayız. Bunları zaman zaman Allah Azze ve Celle'nin Bakara suresinde buyurduğu gibi وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Allah muhakkak sizi can ile, mallardan eksiltmek ile ve korku ile imtihan edecek. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ diyor. Sabredenleri müjdele diyor. Bizler Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar hangi topluluğa bakarsak bakalım, gönderilen nebilerin hayatına ve o nebilerin karşılaştığı, yani gönderildiği toplumdaki imtihanlara bakalım. Muhakkak imtihanlar başlık olarak aynı. Yani insanlar canlarıyla imtihan olmuşlar, mallarıyla imtihan olmuşlar veyahut birbirlerine karşı yaşadıkları o mal sevdası yüzünden ne yapmışlar? Birbirlerini katletmişler. Şimdi Rabbimiz ayeti kerimede Bakara suresinde bir takım insanlardan haber verirken, yani Allah Resulü'nün ashabı sahabeden haber verirken diyor ki, açlık, yani tefsirde gelen ifadeyle açlık ashabı o kadar şiddetli bir şekilde sarstı ki içlerinde nebi olmasına rağmen, yani düşünün Allah'ın Resulü içlerinde, Allah'ın her türlü indirmiş olduğu mucizeye şahit oluyor o sahabe topluluğu. Ancak açlık onlara o kadar galebe çalmış ki onlar meta nasrullah diyorlar. Yani artık Allah'ın şu vaat ettiği İman edip salih amel işleyenlere vaat ettiği bu yardım ne zaman? Bu ne demek arkadaşlar? Artık tahammülün son noktası demek. Yani sahabe inandım diyenler, Allah'ın yardımını en fazla hak eden kimseler içlerinde nebi olmasına rağmen o kadar sarsılmışlar ki artık Allah'ın yardımı, o vaat edilen yardım ne zaman demiş. Allah Azze ve Celle de cevaben diyor ki Allah'ın yardımı çok yakındır diyor. Şimdi siz bu yakınlık sürecine baktığınız zaman bize göre yakın kavramıyla Allah Azze ve Celle'ye göre yakın kavramı birbirinden çok farklı. Biz yakının hemen veya acilen gelen bir yardım olmasını bekleriz. Oysa ki Allah Azze ve Celle'nin o topluluğa yardımı belki aradan aylar geçtikten sonra gündeme geliyor. Onun için burada bizler ne ile imtihan edileceğimiz konusunda tercih hakkına sahip olmadığımız gibi o imtihanın ne zaman biteceği konusunda da tercih hakkına sahip değiliz. Burayı tekrar ediyorum. Bizler ne ile imtihan edileceğimiz konusunda tercih hakkına, yani muhayyerliğe sahip değiliz. Allah dilerse en sevdiğimizi alarak bizi imtihan eder. Dilerse vermiş olduğu malı eksilterek imtihan eder. Dilerse bizi bazı şeylerden korkuyla imtihan eder. Bazılarını da durumuna ve konumuna göre en sevdiği nebilerden, sıddıklardan geriye doğru geldiğinizde hepsiyle imtihan ettiğini görüyorsunuz. Mesela imtihanların en şiddetlisine maruz kalmış olan Allah Resulü en sevdiği hanımı Hatice'yi kaybediyor. Sonra kavmi tarafından Mekke'den çıkartılıyor. Taif'e gidiyor, akrabaları kendisini korur ümidiyle. Taif'te taşlanıyor, yani oradan kovuluyor. Geliyor ashabının içerisinde kendisine iman eden kimseler içerisinden bile çok şiddetli garip şeylerle karşı karşıya kalıyor. Yani duymaması gereken sözler, yapılmaması gereken muamelelerle karşı karşıya kalıyor. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sabır konusunda bize imam olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o kadar güzel tavırlar sergiliyor ki bizler onun kadar şiddetli şeylere maruz kalmamamıza rağmen bizim tahammülümüz daha çabuk bitiyor. Şimdi Rabbimiz burada imtihanın çeşitliliklerini anlatırken değerli kardeşlerim bakın, imtihanın cüzleri o kadar fazla ki Rabbimiz kullu nefsin zâikatul mevt ayetinde, yani her nefis ölümü tadacaktır ayetinin hemen arkasından diyor ki Allah sizi hayır ile ve şer ile imtihan edecektir diyor. Allah sizi hayır ve şer ile imtihan edecektir diyor. Bu ne demek? Yani Allah Azze ve Celle'nin size vermiş olduğu hayır ile şımarıp şımarmayacağınızı, hamd edip hamd etmeyeceğinizi deneyeceği gibi sizi arka arkaya uğratacağı musibetler neticesinde yine sabredip sabretmemek üzere sizi deneyecektir diyor.
Veyahut Rabbimiz ayeti kerimede diyor ki sizin içinizden iman edenler, sizden önce kendilerine kitap verilen yani Yahudi ve Hristiyanlar ve müşrikler tarafından şiddetli şekilde eza verici sözlere maruz kalacaklar diyor. Şimdi biz bunu sahabenin hayatında da çok yakinen yaşıyoruz değil mi? Veyahut Mutaffifin suresinde veya Kıyamet suresinde Allah Azze ve Celle müşriklerin Müslümanlara karşı takındığı tavırları anlatırken diyor ki bakışlarıyla birbirlerine kaş göz işaretiyle onlar iman edenleri alaya alırlardı diyor. Veyahut yine onlar bizden birini yani iman edenlerden birini gördüğünde bu çalım sata sata dedikleri olay var ya, bu şekilde iman edenleri alaya alırlardı diyor. Şimdi bizler yaşadığımız bu toplumda imtihanın bu yönüyle çok fazla uğraşmadığımız için veyahut düşman sınır kapımızda olup da birebir kendileriyle muharebe yapmadığımız için biz bu sözlerin bizdeki tesirini çok iyi yakalayamıyoruz. Yani bu düşmandan korku ne demek? Allah Azze ve Celle'nin bizi kafirlerle imtihan etmesi ve bizim buna karşı verebileceğimiz, sergileyebileceğimiz tavır nasıl gerçekleşir? Buna baktığımız zaman değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de buna sabredenlerin çok az olduğu anlatılıyor. Yani biz daha işin bu boyutuyla karşılaşmadık ama karşılaştıktan sonra da bunu kazananların çok az bir topluluk olduğundan haber veriliyor.